Annem var ya derdi ekmek
O zaman bir de light edit geçelim o zaman.
al, ekmek al, ekmek al. En son şöyle bir blöf atardı annem bak.
Şarkıda saz mı yok?
Ben gideyim bari. <laughs> Tam o kapı ben de biraz bekliyordum. Tam kapıya kadar gitti anda. Ya tamam anne ya. Ya oyun nerede kaldı ya? Ya tamam ya gidiyorum ya. Ya dur ya nereye gidiyorsun ya? Bu vardır yaşanıyordur yani. İyi çöpleri de ben dökeyim oğlum yapardı annem.
Vol vol vol
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kör müsün? Gittin de eğimi gördün mü?
Oh. 13 Pro mu aldın?
13 Pro'yu aldım ama kaça aldım?
Kaça aldın?
200 aldım.
Nasıl?
200 dolara aldım.
Nasıl 200 dolar aldı? Ah lan kanka. Nasıl 200 dolar aldı ya?
Çakalların arasında bir kurt lan şu an.
Ah be. İndirimle alıyor. Oo, oha.
Glow'un minimum 2 kilo var.
Ölecek mi?
Ya bir sus be kardeşim ya.
Kara büyü yaptım ya Insta.
Bu ne? Tamam. <gasps> Okey.
Batu. Şey bir gelebilir misin? Şey gofret için. Çıkmıyor buradan. Çıkmıyor hayır.
Çık oradan. Gel buraya. Buraya gel.
Vay be.
Sevdiğini görüp dokunamamak nasıl bir şey?
Çok kötü bir duygu, gerçekten çok kötü bir duygu. Yani tarifsiz anlatamam ki.
O an içinden ne yapmak istedin?
Ne yapmak istedin? Horon tepesi geldi. Ne olabilir ya? Ne olabilir? Delireceğim
Dokunmak istedim ama annem dedi ki kımıldama.
Horon tepeye
Nasıl yani?
Bunlar bir frenzy mi oynasam ya? Yakından şöyle. He? Bir şey değil mi? Ama benim aim iyi ya. Kapıyı açıyor.
Evet, oynuyor.
Körüm.
Yoldayım görüyorsun ya. Ananı çocuğu bana niye kırıyorsun?
Ay.
Bana niye kırıyorsun? Önünden geliyorum zaten.
Sizin göndereceğiniz kamyoneti ta koyayım. Yolda kaldık.
Waiter gel küçük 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 küçük. Dino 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 gel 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 gel. Koyduğumun evladı gel. Neredesin gel. Dino.
Dino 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 gel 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 gel. Elimi alacağım Dino.
Orospu çocuğu Dino.
Cambridge diyor ha.
Colleagues at the University of Bristol. I'm studying volcans of Fuego, an active volcano in Guatemala.
Ben bu dal üzerine çalışıyorum. Guatemala'daki şeye geldim şimdi diyor, incelemeye.
Ortam hadi. Yapabilirsin biliyorum.
Sol cam kanka, sol cam. Sen bana güven, hepimiz kazanacağız.
Filmde nasıl anlıyordu bu piç ya?
Ya sen bana güven amına, ışık tutuyorsun anlıyorsun. Sola
Işığın yansımasından anlıyordu Samet.
Ya bir kere güvenme çocuğu hayatında. Bir defa güven şu kardeşine.
Ya al ya.
Bir kere sol gelmez kanka. Sol.
Ben bu oyunu annem hasta kanka benim.
Tamam hadi anneni iyileştireceğiz. Çabuk atla, 23 saniyemiz kaldı. Hadi kanka sol.
Aha.
Al işte.
Ya bunu nasıl yaparsın ama bu hatayı ya?
Bu çocuğu ilahi adalet ilahi.
Oley be.
Asansöre bin.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Bir şey mi dedim? Doğru etti.
2 artı 3 topla 5 eder. Oyunda 10 kill var zaten. 5'i benim sayemde diye düşünebiliriz.
Karşıda 29 tane var. O 9 tanesi de senin sayende kanka ama. Onu da düşün.
Biz bunları izlemedik harbi.
Evet.
Bu arada ben bayağıdır
Furkan da 2'ye 7 oynuyor yani. O da çaktırmıyor.
Herkes 9 kere öldü zaten.
Abi bunlar üstüme bilerek oynuyor. Böyle bir şey olmaz. Daha yeni yürüdüm.
Tadına baktılar bir kere.
Baba burası ne, burayı çocuk parkı yaptınız ya? Ya biri hala abi Kopernik
Kopernik pizzası. Galaksinin en iyi pizzası. Pizzası.
İzleyicilerim bunlar nasıl konuşuyor?
Ya oğlum bu izleyici falan değil ya, bu farklı bir şey a**ayım ya bu.
İzleyici işte.
Baksana oğlum buna, bu ne ya? Aa, Elraenn'in fotoğrafı var oğlum.
Adamın nickine baktın mı?
Elraenn'in son taşı abi.
Bu ne? Bu ne? Ne bu? Ver Squid Game soundtrack var mı?
Ne Squid Game lan? Bu ne? Kanka gir şuradan bir yere ya. Sağdan mı gidiyorsun? Dönüyor mu? Ne yapıyorsan yap. Durma yolun ortasında.
Kanka dönüyor bu.
Ne dönüyor lan?
O ne oğlum?
Hello guys, I am Kemal.
Oh my god.
Allah.
Kız arkanda biri var. Allah belanı. Öldüm kanka ya. Öldüm amına koyayım ya. Gerçekten artık intihar etmek istiyorum ya. Ne bu ya böyle? Gerçekten sıçtım altıma, bittim ya. Bittim anne ya, altımı temizle yani. Harbiden şu an böyle bir noktadayım. Ya ben burada çok flex'tim, anladın mı? Gerçekten çok flex bir şekilde ve çok yani şey chill bir şekilde böyle video izliyordum ya. Gerçekten Allah Allah. Neydi o öyle ya? O.
Ses alıyor musunuz? Ben ne oldu ya? Of. Şimdi oldu.
Alo. İşareti var, bunu yapayım mı şu an?
Bir şey yok. Aa, ne oluyor?
Sessiz gelir mi bu? Bana geldi geldi.
Geliyor karşıda, karşıda geliyor, dön orada.
Let's go.
Büyük geliyor bana.
Geldi.
Twitch içerisinde bazı kısıtlamaların olmaması nedeniyle küçük yaştaki çocukları kötü etkiliyor. Çünkü yayın sırasında küfür etmek,
Bak flash at. Ananı ya.
hakaret etmek,
Oğlum sen gerizekalı mısın Eray?
sigara ve alkol içmek yasak değil. Peki Twitch nasıl bir platform?
Bir şey söyleyeyim mi? Süpan yüzünden kaybettik. Neredesin sen? Gel buraya gel.
Gel yüzüne karşı.
Ben içeri girdim, tamam mı? İçeri girdim. Kilimi de aldım. Jet olarak çıktım. Sen ne yaptın?
Bekliyorum.
Bekle kanka. Bekle. Bekle.
Adamlar maymun etti bizi ya.
Oha!
Yani ben... Bu neydi bu?
Olmaz.
Geç geç Salty, yürü, oradan vuramaz. Hızlı gir.
Furkan abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kafayı yedi ha.
Arkana dikkat et Seç. Bak var burada.
Bir daha, bir daha. Oğlum kıl payı be. <laughs> Aklıma niye Batuhan geldi ya? Oğlum! S*** belanızı ha. Bak böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra Instagram'dan beni taciz ediyorlar ya.
Siktir.
What do you want bro?
Ölürsün mü? Ölmem ölmem. Bak işte alfa erkekleri böyle dolaşır.
Ağır satış olmuş bu arada maçı hocam. Gerçekten.